TRCMEŞ 1. 29. Es-Sa'b B. Yezid, radiyallahu anh, Ye'yin. Demiştir ki, ben Sa'd B. Malik, bu zat Ebû Said-i Hudri künyesi ile meşhurdur. Radiyallahu anh, ile Medine'den Mekke'ye kadar yolda arkadaşlık ettim. Bir tek hadis rivayet ettiğini işitmedim. TZAHE. EBUSAIDIHUDRI, radiyallahu anh, 26, NCI hadisin izahında belirttiğim gibi müksirini sahabedendir. Onun rivayet ettiği hadislerin toplamı 1170'dir. Burada ise SİİBB, YEZİD, radiyallahu anh, ile beraber uzun bir yolculuk yaptığı halde tek bir hadis rivayet etmediği anlaşılıyor. Sindi Haşiyesi müellifi E B Ö, L H A S A N M U H A M M E D B. A B D I L H A D I bu hadis üzerine diyor ki, 19. Eshab-ı Kiram, radiyallahu anhim çoğunun fazla hadis rivayeti ile meşgul olmayı istemedikleri anlaşılıyor. Ondan ihtiyaç duyduklan veya hadis talihlerinin iştiyaklarım gördükleri zaman hadis rivayet ettikleri ve başka zamanlarda rivayette bulunmadıklan muhtemeldir. Bu takdirde Eshab-ı Kiram, radiyallahu anh, den alman meşhur hadisler hep bu şekilde rivayet edilmiş olur. Hadislerin tebliğini emreden iyi eşittir, hazır olanlar. 19, Sindi S. 9 Mısır 1313. Bab, 4 M U K A D D I M E 53. Hazır olmayanlara tebliğ etsinler, hadis-i şerifini göz önünde bulundurdukları muhakkak olan sahabiler bu emri peygamberiye ihtiyaç olduğu zaman hamletmişler, yahut her sahabi, aldığı hadisleri, duymayanların bazısına rivayet etmiş ve bununla peygamberin emrini yerine getirmiş olduğu görüşünde idiler veyahut da tebliğ ile ilgili bu emri peygamberi farz-ı kifaye türünden kabul ederek E B Ü H Ü R E Y R E, radiyallahu anh, gibi bir kısım sahabilerin rivayette bulunması ile tebliğ sorumluluğunun kalkmış olduğu neticesine varmışlardır. 20. Yıldız S, I, S, D, J, T, T Yıldız, L. U, D, V, J, L, T.